Bakalım dini sorularla aran nasıl? Soru 1. Kur'an-ı Kerim'in hepsini ezberleyen kişiye ne denir? Cevap: Hafız. Soru 2. Hafız bir kimse ailesinden kaç kişiye şefaatçi kılınır? Cevap: 10 kişiye. Soru 3. Kur'an'ın zirvesi hangi suredir? Cevap: Bakara suresi. Soru 4. Bakara suresinde öyle bir ayet vardır ki, o ayet Kur'an ayetlerinin efendisidir. O ayet hangisidir? Cevap: Ayetel Kürsi'dir. Videoyu beğenip yorum yazarsanız daha fazla kişiye ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Soru 5. Kur'an, kıyamet gününde kendisini okuyanlara ne olarak gelecektir? Cevap: Şefaatçi olarak gelecektir.